Ay şimdi iftar menülerini sıralayacağız. Burada ne var? Domates çorbası, baklava, sarma, köri soslu tavuklu bir menü. Bak bu tam benlik. Yani bir mi desem neler çıkacak hiç bilmiyorum. İki diyeyim o yüzden. Çok güzel menü. <gasps> Burada da full et etme ama. Kebap var, baklava. Yine böyle beyran zannediyorsam etli bir çorba var. Yani güzel ama biraz ağır gelebilir mi acaba? Hadi 5 diyelim. Ay, lahmacun çiğ köfte var zaten, bir diyorum ya. Bu da çok güzel. Ay ben var ya bakın ben böyle menü hastasıyım. Yani ev yemeği hastasıyım. Böyle sofralar kurulsun, çorbasından tatlısına. Hani bayılırım. Şu menüler benim için çoğu fast food'dan falan daha güzel. Ya bu da çok iyi. Fırın sütlaç var bir kere ve ezogelin çorbası en sevdiğim. Ağzıma sular aktı. Fırın makarna. Köfteli falan bir çorba. Bu da çok iyi ya. Of Maviş. <gasps> Bak bak. Hem kıymalı makarna hem lahana sarması hem köfte patates. Bak bu da benim ilk ikimde normalde, ilk üçümde ama 4 kaldı. İçli köfte <laughs> abi. Bak bu beni ağlatmak için yapılmış bir filtre. Bu nasıl bir filtre? Hepsi çok iyi. Bak aşırı yükseldim şu an. Karnıyarık pilav ve cacık var bir kere burada. Of Allah'ım hepsi çok iyi. Balık da çok severim ama Ramazan'da aşırı tercih etmem. O yüzden hadi 9 diyeceğim. Burada da yine patlıcanlı pirinç pilavı, künefe. Bak dünden beri canım bir künefe istiyor. <laughs> Aa Maviş bu filtre beni bitirdi anneciğim. Aa, en istemeyeceğim buydu. Yani kazandı bir tamam ama şunu anlayamadım. Taze fasulye varmış. Şu da böyle kebapımsı bir şey. Zaten tam oldu yani. Ona bunu koyardım büyük ihtimalle. Ama aşırı iyi şeyler vardı. Maviş. Maviş ben çok hepsinden yemek istiyorum anneciğim. Ne olacak böyle? Seni de yemek istiyorum. Tatlı niyetine yemek istiyorum ya.